Bulamadık. Kaç logo bu? Kim milyoner olmak ister yapalım Recep sen.
Yeah, homie.
Bu nereden açıldı hiçbir fikrim yok. Yayında oynamayalım dur. Klasik oynayalım. Hayatta kalma. Giriyorum. Bunu saymanız yine beklenti gibi sözleri hangisinin bitiminde duyarsınız? Bunu saymayız yine bekleriz. Misafirlik.
Doğru.
Çaktım. Ha, sonraki tura mı basmam lazım? Sonraki tur. Ayın 31. gününde olduğunu söyleyen biri ertesi gün hangi ayda olacağını söyleyemez. Haziran, Ağustos, Eylül, Mayıs.
Haziran değil, Eylül değil. Eylül.
Eylül'ün 31'i var ya.
Yok.
Var oğlum, ben Eylüllüyüm.
Sen ne var? Mayıs mıymış?
Yok yok.
Elendik.
Oğlum bak sen dedin diye bir daha var ya Recep. La oğlum geçmişe dönün. Hepiniz Eylül dediniz ya. Geçmişe dönün ya. Tamam bunu biliyoruz. Misafirlik. Hızlı sor combo yapacağım. Tamam tamam. Mayıs. Ormanda giderken arkalarında ekmek kırıntısı bırakarak dönüş yolunu bulabileceklerini... Tamam ben biliyorum.
Hansel ve Gretel.
Doğru.
İlaç gibi radyo.
Doğru. Talip İsmailzade ikinci ay. Eyvallah hayatım. Kesene bereket. Kokusu lezzetli ve rengiyle meşhur olan iri domatesler hangi ilin adıyla anılır?
Çanak.
Çanakkale doğru. O iyi gidiyor. 10 bin lira aldık ha.
Güzel para kanka.
Bir ülkeyi başka bir ülkede temsil eden en üst düzey yetkiliye ne ad verilir? Büyükelçi.
Yani ülke ya diplomat diyecektim ama büyükelçi daha büyük herhalde ya.
Büyükelçidir ya. En büyük büyükelçi. Dışişleri Bakanı mı lan yoksa?
Büyük mü bilmiyorum ama çok büyük.
Bir ülkeyi başka bir ülkede temsil eden en üst düzey. Büyükelçi ya.
Yap bakayım.
Hangisinin Arnavut ön adlı bir çeşidi yoktur? Arnavut ciğeri, Arnavut kaldırım, Arnavut baca, Arnavut mantar.
Ama vardır mı?
Arnavut ciğeri var. Arnavut kaldırım da var.
Mantarı da olma ihtimali var bu arada. Baca çok saçma. Ama yok. Ben D diyorum ama emin olmamakla beraber. D ya da C gibi geliyor. Arnavut kaldırımı var çünkü.
Arnavut mantar.
Seç ya.
Arnavut mantar diyorum ya. Aha doğru. Doğru doğru. Mantarmış. 0 puan anlamına gelen lav terimi hangi spor dalında kullanılmaktadır? Lav.
Eskrim olabilir. Ne? Su balyesi.
Penis değildir ya.
Mr. Love.
Eskirimdir ya, doğru diyorsun. Ben hiç duymuyorum. Su balesi de olabilir lan.
Aynen A ya da D. Taş kağıt makas.
Sen eskirim mi?
Evet.
Eskirim çıktı. Amına koyayım, hiçbiri değilmiş.
Aa! Tenis.
Amına koyayım.
Elendik mi? Joker niye yok?
Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Küçük bir olaydan büyük anlamlar çıkarmak anlamında kullanılan bir atasözüne göre iğne deliğinden seyredilen ülke hangisidir? İğne deliğinden Çin'i seyretmek. İğne deliğinden Mısır'ı seyretmek. İğne deliğinden Hindistan. İğne deliğinden İran.
Mısır. Küçük bir olaydan büyük anlamlar çıkarmak. Çünkü eskiye dayalı bir şey olduğu için.
Çin mi diyorsun?
Hayır, Mısır çok yakın geliyor.
Çin diyor herkes.
8 saniye var.
Çin diyor. Herkes Çin diyor. Amına koyayım ya. Oğlum niye hiçbir şey bilmiyorsunuz ya? Vallahi billahi bak bir tane B yazan yok daha şurada.
Anadolu'lu cahil. <laughs> Kendini geliştirmek için hiçbir şey yapmamış. Harry Potter.
Harry Potter. Ben bunu biliyorum. Bu ne oğlum?
Kim?
Aa tamam, biliyorum bunu. Elton John.
Tamam yapıştı. Ben Harry Potter izlemem.
Michael Jackson ne alaka amına koyayım ya.
Tamam.
Elton John'un bir tane öyle bir mevzusu oldu ama.
İlaç gibi radyo.
Elton John öyle bir mevzu oldu. Ta kim olmuş? Biri kutlamış. Chamber Rect kutlamış ikinci aylık. Eyvallah canım. Tamam bak geçtik. Yanlış da bilsek geçiyoruz. Bilinen 118 element arasında hangi isimde bir element yoktur? Newtonium var. Nobelium var. Mengele.
Mendele
Dembelium.
var.
Einsteinium.
Sahte geldi ama bilmiyorum.
Einsteinium.
Evet, çok sahte geldi. Uydurma.
Aman oğlum Newtonium vardı lan.
Newtonium. <laughs> Biz ismini yanlış bildiğimiz için.
Yalan söylüyor amına koy. Dünyada gece aydınlatılan ilk cadde nerededir? Gece aydınlatılan ilk cadde.
Çok sıkıntılı bir soru lan bu. Dünyada gece aydınlatılan ilk cadde. Dünyada.
Gece niye aydınlatılsın ki? Bunu bana mı aldın?
Hı hı.
Vallahi mı? Yemin et.
Vallahi.
Lan yürü git lan. Sen bana niye Fusty manga alacaksın amına?
Lan kendime de aldım. Oğlum aldım lan, kendime de aldım, sana da aldım.
Oo. Ya seni çok seviyorum ya. Lan bu adamın...
Süremiz bitti bu arada.
Aa! Amına koyayım, o da doğru değilmiş ki.
Antakya.
Herkes Roma diyordu, Antakya'ymış. Belli zaten, iki tane Türkçe seçenek var ya.
Niye Antakya biliyor musun? Niye Antakya biliyor musun?
Niye?
Ne bilmiyorum. Osmanlı Devleti'nde uygulanan devşirme yöntemine göre kimler devşirmek olarak alınmazlar? Bak şimdi.
Ben bunu biliyorum.
Deniz kıyısında yaşayanlar, ailenin 14 yaşında birlikte İstanbul'u görmüş olanlar.
Ailenin ilk çocuğu. Ailenin tek çocuğu mu alınmıyor diye.
İlk çocuğu alınmıyordu galiba.
Tek çocuğu mu ilk çocuğu mu?
İlktir ya.
İstanbul'u görmüş olanlar ne alaka ya? Tam B yap. 8 saniye var.
B mi? Deniz kıyısında yaşayanlar 14 yaşından büyük. 14 yaşından büyük de olabilir ya.
B. Doğru gerçi.
Oo!
Ne alaka dediğin.
İstanbul'u görmüş olanlar niye devşirme olarak alınmıyor? Mantığı ne?
Ben bunu bir Osmanlı torununa sorayım ya.
Neden öyle? Doğum günün kutlu olsun Hikmetciğim.
Doğum günün kutlu olsun Hikmet.
Neden böyle? Bilen var mı? İstanbul'u görmüş olanlar. C okusana bize. Oğlum tamam, yanlış yapınca da bir şeyler öğreniyoruz ya.
Biri şey yazmış. İstanbul Bizans'ın.
La tamam, paraşüt terbiyeden. Tamam canım, tamam, görüyorum görüyorum. Dedim az önce. Dedim. Yabancı çocuklar alınıyordu çünkü.
Ya o dönem Bizans'ta olduğu için olma ihtimali yüksek.
Oğlum biz bir sik bilmiyoruz. Bence yorum da yap.
Ama gene iyi bilgi.
Zor zor. Galiba yabancılardan seçiyorlar yani savaş falan olduğu zaman. He öyleli. Kim beslemesin gibisinden mi? Hangi ülke başkentinin resmi adı 167 harfle dünyanın en uzun yer ismi olarak Guinness Dünya Rekorlarına girmiş? Dünyanın en uzun yer ismi. Finlandiya değil mi oğlum bu? Finlandiya'da. Yarra yering. Finlandiya gibi bir yer değil miydi? Tayland. Oğlum Tayland.
Tayland ya da Hindistan'dır yani. İkisinden biridir.
Tayland'dır. Tayland'dır o zaman. Doğru bak. 5 milyonluk soruyu biliyorsunuz amına koyayım. Geri kalanını bilemedik. Ne yapacak? Geri kalanını bilemedik. 13'te 13 yapan var mı lan?